Ne kadara satıyorsunuz?
Yedi buçukta satıyorum.
Yedi buçuk.
Yedi buçukta satıyorum abla.
Yani böyle insanlar paket alamayıp sizden tekli bebek bezi mi alıyor?
Ba yok, paket kimse alan yok. Ben paket alıyorum, bir tane paket alıyorum. Buraya açık geliyor. Ablam bez var mı veriyorum. Para varsa veriyorum, para yoksa vallahi Allah'ım şahit böyle veriyorum. Ne yapacağız abi? Bazı bakkallar var ya burada garip geliyorlar, yemek yok, bir şey yok. Alıyorlar iki tane yumurta. Alıyorlar. Veriyorum. Ben, ben benim dol bir kadın. Ben Hataylı. Buraya yirmi senedir benim eşim yetmiş yaşında öldü. Ben tek başına mücadele ediyorum burada. Ben, ben yirmi beş senedir buradayım.
Kaç yıldır buradasınız? yirmi beş sene.
yirmi beş senedir buradayım. Çocuk yok, kimse yok, Allah var. Ben kendi tek başına mücadele ediyorum gece gündüz vallahi oğlum.
Hı hı. E, insanlar e, veresiye vesaire yazdırıyor mu? Bunları alım gücü nasıl?
Yazdırıyorum, yazdırıyorum, acıyorum, yazdırıyorum vallahi bu defter burada. Siz okumuş da var bakın. Yazdırıyorum, mecbur yazdırıyorum. Adam aç ablam beni yavranıyor, veriyorum. Adam diyor Allah aşkına para yok, şu yok, yazdırıyorum. Bir de bu tarafta getirdim, tamam mı kardeşim? Ha, bunu kapattım bu tarafta geldim. Şabak şeyler. Cemaat Allah. Şunu vallahi. Bazıları söylüyorum, dün kağıtları burada doldu durdu. Ben yoruldum, şey, kızdım, yoruldum. Hastalık yakaladı. İki buçuk sene oldu. Ben tek başında kimse gidemedim. Abi nereye gideceğim? Ablam yanında, kardeşim yanında ben böyleyim. Ölsün.
Tamam abi, görüşürüz. Yani konuştu, o fazla konuşmadı ya. Ben ya şey seni söyledim de biraz umursamadı. Aynen.
Sen yalan niye söylüyorsun değil mi? Hakkı neyse o.
Bir de çıkmış olur. Hı? Bir de çıkmış olur.
On iki buçuk bunu veriyorum.
Tamam.
Ee, hemen hemen burada kırk senedir buradayım. Aynı bu yeri çalıştırmaktayım. Ekmek yazdırıyor. İşte makarnadır, koladır, yumurta.
En temel ma
Burada bakkalda para kazandığımız yok şu, şu anda. Kendim emekliyim.
emeklisiniz.
He. Ancak o şekilde çatpat idare ediyoruz yani. Önceleri işleri iyiydi.
Hı hı.
Ama eskiler bizi tanıdığı için başka yere gitse bile yine bizden gelip alıyorlar, yazdırıyorlar yani zor durumda oldukları zaman.
Hı hı. Toplam ne kadar borç var ortalama?
Vardı yine on beş yirmi vardır.
on beş yirmi bin.
Aşağıda var mı yolun aşağısında?
Yolun aşağısında da yok.
Yok.
Zaten e, yukarıdaki bakkallar falan yıkıldı, evler yıkılınca kimse kalmadı.
Ama burada gel gör ki işte benim müşterilerim var, böyle gelip alan da var. Böyle elli liralık ver, yüz liralık ver diyen de var. O zaman grama düştüğü zaman bu zaten para kazanmıyor.
Gene
Yani hiç bu aldığı peyniri veresiye yazdıran insanlar
var tabii, ol var tabii, var tabii, var tabii, var. Olmaz olur mu? Var tabii. Bizim veresiyelerimiz burada.
İnsanlar daha çok ne veresiye yazdırıyor abi?
Abi gıda üzerine yazıyoruz. Mesela peynir alıyoruz.
Emekliyim ben. Ben hava yollarında çalıştım. Maaşım benim maaşım üç yüz elli liraydı. Şimdi maaştan o yirmi üç bin lira maaş alıyorum. Karnımı doyuramıyorum. Karnımı bırak yirmi üç bin lirayla.
Merhabalar, peynir nasıl fiyatları?